Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün bir Nisan iki bin yirmi iki Cuma. Deli deli haberler var, adeta günün anlamına uygun diyeceğim. Birçok başlangıç var. Neler neler başlıyor hepsini anlatacağım. Hızlı bir haber turu olacak. Ardından da göçmenliği, göçmenliğin derdini notalara dökmüş olan, bunun sözünü yazmış olan, şarkısını yapmış olan, söylemiş olan biri var. Fuat Tuaç konuğum olacak. Ee, onunla ne umduk ne bulduk. Hani göçmenlik üzerinden kısa, tatlı, müzikli özel bir sohbet var. Dinlemenizi gerçekten çok arzuluyorum. Haydi İrep Çakır'la Türkçe Haberler başlıyor. Her şey bugün başlıyor diye attığım başlığımı gerçekten. E, şimdi bugünden itibaren önce yolculuklarla birazcık Covid'le başlayacağım. Uzun zamandır Covid konuşmamıştık değil mi? Bugünden itibaren e, Kanada'ya girişlerde e, moleküler, tam aşılı yolcular için moleküler testler, yani P C R testleri ya da antijen testi olmanın zorunluluğu ortadan kalkıyor. Bu Mart'ta alınan bir karardı. Zaten izleyiciler biliyorlardı bu tarihi, yazın kenara demiştim. Ama işte bugün o başlangıcın günü ve artın, ardındaki ayrıntılarla birlikte bunu yeniden duyuruyorum. Yani Kanada'ya karadan, denizden, havadan, nereden gelirseniz gelin, uçağa binmeden önce ya da kara sınırından, yani Amerika'dan gelmeden önce artık test yaptırmak zorunda değilsiniz. Göstermeniz gereken bir test yok kapıda bugün o gün. Şimdi Kanada'nın kabul ettiği e, tabii ki aşılardan en az iki doz olmanız gerekiyor tam aşılı olarak kabul edilmeniz için ve yolculuğunuzdan on dört gün önce e, zaten bu ikinci dozun da tamamlanmış olması gerekiyor. Türkiye'den gelenler için Sinovac önemli konuydu biliyorsunuz ama aylar önce bunun duyurusunu da yaptık. Sinovac zaten kabul edilen aşılar arasında. Yalnız dikkat, ArriveCan uygulaması hala devam ediyor. Yani hala ArriveCan'i doldurmak zorundasınız karadan giriş yapmadan önce, uçağa da binmeden önce. Aa, bu arada yalnız havaalanlarında da kara girişlerinde de hala rastgele olarak bir test için, bir geliş testi için seçilebilirsiniz. Ee, burada karadan girenler için daha ziyade e, evde bir test veriliyor. Eğer bu rastgele seçilenlerin arasına girerseniz eve götürmeniz için bir test verilecek. E, havaalanında, hava yoluyla gelenler için de e, aslında orada bir e, hemşireye yönlendireceksiniz. O yönlendirmeden sonra da zaten yolculuğunuza devam edebileceksiniz. Buradaki en önemli değişiklik ne bugün başlayan? Bu test sonuçlarını bile beklerken tesadüfen seçildiyseniz bile artık karantinada olmak zorunda değilsiniz. Peki tam aşılı olmayanlara gelelim. Şimdi tam aşılı olmayan Kanadalılar ve P R sahibi olanlar ülkeye elbette girebiliyorlar tam aşılı olmasa da.
Yalnız kural ne? Hem girişlerinde hem de sekizinci günde ha, e, mutlaka test olmak zorundalar ve onlar hala on dört günlük karantinaya tabiler. beş altıya, beş yaş altındaki çocuklar için, e, test gerekmiyor. Peki tam aşılı olmayan, e, Kanada vatandaşı ya da P R sahibi olmayanlar ne oluyor? Onlar Kanada'ya hala giriş yapamıyorlar normal bir turistik amaç için ya da diğerleri için. Şimdi önce istisnaları söyleyeceğim. Eğer on sekiz yaşın altındaysanız ve aile ziyareti ya da okumak için geliyorsanız o zaman girebiliyorsunuz. E, yabancı işçiler, P R onayını almış ve ilk gelişini yapacak olanlar, Kanada'da özel bir tedavi alacak olanlar ya da compassionate, hani merhamet istisnası var ya, cenaze için ya da özel bir bakım için, ağır hasta bakımı için gelenler ve Ukrayna vatandaşları. Evet, bu saydıklarım tam aşılı olmasalar da Kanada'ya giriş yapabiliyorlar. Yalnız dikkat edin, on sekiz yaş üstündeki uluslararası öğrenciler eğer tam aşılı değillerse henüz giriş yapamıyorlar Kanada'ya. Şimdi başlayanlar arasında bir de kaka derdi var. Evet, kaka derdimiz var. Başkent Ottawa'nın kanalizasyon sistemindeki koronavirüs seviyesi dün itibarıyla yeni bir rekor kırdı. Yani, e, hatırlayacaksınız, pandemi başladığından beri, yani bu öyle bir rekor ki pandemi başladığından beri ölçülen en yüksek seviyede. Şimdi ilk dalga bilinmiyor çünkü ilk dalganın ardından aslında kanalizasyondaki, yani kakaların içindeki koronavirüsün tespiti başlatılmıştı. Hatta gözlerini, yanılmıyorsam gözlerini kakalarımıza diktiler, kakamıza diktiler diye de bu başlıkla da bir haberi yapmıştım. Önemli bir haberdi bu. Çünkü bu ölçüm, e, aslında Health Canada tarafından da, e, yani Kamu Sağlığı Ajansı tarafından da çok önemsenerek adeta büyük bir proje olarak bütün Kanada'ya yayıldı. Şimdi, e, eyaletlere baktığımızda görüyoruz. Dediğim gibi Ottawa'da bu rekor yapmış durumda. Aynı şekilde Ontario'nun genelinde de, e, sorunlu gözüküyor. Çünkü Bilim Danışma Kurulu e, düzenli olarak kanalizasyon testlerinde ki bu Covid artışının çok endişeli bir noktaya geldiğini görüyor. Şu anda dünkü verilere de baktığımızda görülüyor ki Ontario genelinde günde yirmi sekiz bin aktif vaka var. Yani kanalizasyon bunu diyor. Yani her altı günde bir, üstelik de ikiye katlıyormuş bu rakam. Ee, yani şu andaki kakalar ne yazık ki bunu gösteriyor. Belirti göstermeyebiliyorsunuz. Belki de test yaptırmadınız ancak bütün bunlar olmasa bile işte kanalizasyondakiler, yani kakalar gösteriyor ki aslında Covid vakaları çok ciddi bir artışta. Ee, uzmanlar diyorlar ki halk sağlığı açısından şu andaki elimizdeki en önemli gösterge aslında bu kanalizasyon testleri. Çünkü gerçekten test sayıları gittikçe düşüyor, kimse gitmiyor, belirti göstermeyenler vesaire azaldı.
Bunlara baktığımızda Ontario'da yüz bir merkez var aslında bu testin kanalizasyon yapıldığı ve bu durum şu anda Alberta'da da aynı. Saskatchewan'da daha da ilginç. Saskatchewan'da geçen haftaya ona, oranla kanalizasyon testi dün itibarıyla yüzde altmış altı nokta üç artış göstermiş. Tehlikeli bir seviye deniyor. Şu anda e, en Covid'siz kanalizasyon British Columbia'da gözüküyor. Yalnız oradaki sistem, test sistemi nüfusun e, yalnızca yüzde ellisini değerlendirilebilecek şekilde yapılabiliyormuş kanalizasyondaki test. Ve şu andaki gösterge yalnızca Fraser ve North Shore'da kanalizasyondaki Covid oranının ciddi şekilde gösterdiğini, yükseldiğini gösteriyor. Şimdi ben buradan başka başlangıçlara geçiyorum. Birazcık ruhani başlangıçlara. Dünya üzerindeki dinler için önemli bir gün bugün. Ee, öncelikle Ramazan başlıyor. Bu gece ilk sahur var. Kanada'daki Müslüman toplumun nüfusu da bir milyon elli binin üzerinde. Ben burada Kanada'dan Türkiye'deki bağlantılarını hani Ramazan vasıtasıyla da aslında güçlendirmek isteyenler için şöyle bir çağrı yapmak istiyorum. Bakın, LÖSEV Türkiye'de çok değer verdiğim, e, mesleğim sırasında da çalışmalarını yakından gördüğüm bir kuruluştur. Çocuk e, LÖSEV Vakfı. Onların dünya üzerindeki bütün Türklere e, özellikle ulaşmak istedikleri bir kampanyaları var. Ramazan vasıtasıyla yaptıkları Ramazan bağışlarınızla önce çocuklar iyileşsin. Lösemili çocuklar için e, çalışan çok değerli bir vakıf LÖSEV. Bununla ilgili linki de açıklama bölümüne koyacağım. E, Türkiye bağlarını özellikle güçlendirmek isteyenler için ve Ramazan'ı çocuklar için, sağlık için, gelecek için bir e, iyilik fırsatı olarak görenler için ben önemli olduğunu düşünüyorum. Hemen devam ediyorum haberlerime. Ee, şimdi e, dünyadaki dinler için dediğimde hemen diğer tarafa geldim. Evet, Müslüman e, dünya, bir saniye. Bu ikinci uyarımız da bu arada girmiş oldu. Ee, şimdi Müslüman dünya bir anda Ramazan'ın heyecanını yaşarken Vatikan'dan da çok ilginç bir başlangıcın kapısı açıldı bugün. Ee, Papa Francis yerli topluluklardan, Kanada'nın yerli topluluklardan, hani yatılı Katolik okullarında yaşanan o korkunç dram vardı ya, artık dramın üzerinde çocuklara yaşatılanlar, kötü muameleler, taciz ve hatta tecavüz. Yani Kanada özellikle bu son bir yıldır bununla ilgili ortaya çıkan zaten bütün o haberlerle sarsıldı, yıkıldı ve yerli halklardan oluşan bir grup Katolik Kilisesi'nin zaten bu konuda da çok büyük bir özür borç, e, borçlu olduğunu düşünüyordu. Sadece aslında özür de değil, bunun arkasından bir compensation, bir de e, gerekli belki tazminat ödemelerinin yapılması için de devreye girmek istiyorlardı. Şimdi Kanada'nın bütün yerli halklarından oluşan bir delegasyon Vatikan'da ve bugün bu sabah Vatikan'da Papa çok, yani o ruhani kesim için çok önemli olan, çok kutsal olan bir odada önemli bir konuşma yaptı ve Kanada'nın yerli halklarından, yerli halkların çocuklarına yaşatılanlardan her şey için özür diledi. Ee, Ve burada tabii önemli kullandığı kelimeler önemli, yani dünya içinde önemli. Deplorable olarak tanımladı bütün bu Katolik kilisesinde çocuklara yaşatılanları, yani e, müessif olaylar olarak Türkçe'ye tam belki de çevirebiliriz. Ve bütün olaylardan, yaşananlardan acı ve utanç içindeyim dedi. Papa'nın da bugünkü yeni uzlaşma, belki de yerli halkların yaşamla yeniden hani geçmişi bir şekilde affedebilmeleri için açılacak önemli bir kapı. Kanada için çok önemli bir adım. Ee, Kanada'nın yerli halkları için önemli. Bunu da özellikle bugün de duyurmak istedim. Ee, Papa'nın konuşmasını izlerken hani şunu gördüm. Evet, sizler dedi kocaman ağaçlarsınız köklerinizle ve bambaşka dallar büyüterekten bugünlere gelmişsiniz ama bütün bu acılara rağmen köklerinize güçlendirebilmiş, onlara tutunabilmişsiniz ama bu noktadan sonra da işte bu kilisede sizinle bu uzlaşma, acıları hafifletme ya da affetme yolunda birlikte yürüyecek dedi. Bunlar gerçekten e, önemli duygular, yani bütün dinler için, bütün inananlar için e, önemli kapıların açılması. O yüzden sizinle bunu da özenli bir e, Kanada haberi alarak paylaşmak istedim. Ama tabii ki bu özür sadece yetmeyecek. Dediğim gibi burada e, yerli halkların bir de tazminatla ilgili talepleri de var. Bakalım bu nerelere gelecek. Sonuçta baktığınızda e, Vatikan'ın da hani mil değeri milyarlar milyarlar, artık dolar demeyeceğim, her açıdan milyarlık asetleri, yani e, mal varlıkları var. Şimdi çok ilginç haber turunu ilginç bir tartışmayla devam ettirmek istiyorum. Bir saniye, bununla ilgili hop şeyi de geçireceğim. Ee, doğru başlığı da getirmek istiyorum. Kanada'da ilginç bir tartışma başlıyor. Aslında bu tartışma çok da büyütülmeyecek ama bir yerden kulaktan kulağa da devam edecek. İlginç, e, sadece bilmenizi istediğim ve tartışmanız gerektiği yerde nasıl tartışacaksanız hani buyurun kaynağı da bu dediğim bir şey. Nedir bu? E, Trudeau, Kanada'da Trudeau diktatör mü tartışması. Mecliste muhafazakar milletvekili Rachel Thomas dün acayip bir konuşma yaptı. Şimdi size bu konuşmayı önce dinleteceğim. Bir saniye. Hop. Ve çok özür dilerim. Hızlı bir şey de yapıyorum. Şimdi dinlemenizi istiyorum.
To the Oxford Dictionary, a dictator is a ruler with total power over a country, typically one who has obtained.
Pardon, başını yeniden dinleteceğim. Sesim galiba kısıktı.
Thank you for the question. Um, dictator. I, I just did a quick review. Um, In, uh, in the dictionary. So according to O- the Oxford Dictionary, a dictator is a ruler with total power over a country, typically one who is
Tamam, bu tartışmayı bilmenizi istediğim tartışma, hikaye şurada. Rachel Thomas, Alberta'dan e, meclisteki federal milletvekillerinden biri dedi ki diktatör. Kanada'nın başbakanı, üzülerek söylüyorum ki aslında üzülerek de demedi. Ağzımdan bu sözün de çıkmasını istemiyorum ama Kanada'nın başbakanı Trudeau bir diktatördür dedi. Neden diktatör derseniz ben sözlüğe baktım. Sözlükte deniyor ki bir ülkeyi tek güç olarak yöneten ve bu gücü de zorla almış olan kişi diktatördür. İşte onun için de Trudeau da bir diktatördür dedi. Şimdi bunun ardında tartışılacak çok şey var. Bu tartışmayı başka, başka bir güne mutlaka ama mutlaka bırakacağım. Çünkü gerçekten e, hani e, bu kendi yaptığı muhafa, e, muhafazakar milletvekilinin kendi yaptığı tanımda da kendi içiyle çelişen bir şeyler var ama neyi bununla ortaya koymak istiyorlar? Neden Kanada'da Trudeau diktatör mü tartışmasını açmak istiyorlar? Bunu da sanırım başka bir gün konuşacağız. Fakat e, tek güç olarak yöneten ve zorla bu gücü almış olan kişi derken de biraz temelsiz bir tartışmayı da başlattığını görüyoruz. Daha ne oldu? altı ay olmadı seçimler yapılalı. Üstelik de Trudeau'nun kendi isteğiyle gidilmişti bu seçimlere. Ee, seçimlerle gelmiş olan bir başbakan var ama Kanada'da güç dengeleri o kadar enteresan yerlere gidiyor ki şu andaki tartışma işte bu sözlükten baktım. Bu sözlükteki tanıma da Trudeau diktatör olarak uyuyor diyen bir muhafazakar kesim var, muhafazakar parti var ve ilginç olanı da şu anda muhafazakar partinin milletvekilleri mecliste adeta hangimiz daha ağır bir şey söyleyebiliriz Trudeau'ya e, yarışması yapıyorlar. Hele ki N D P ile birlikteliği olduktan sonra Trudeau'nun bu tartışma oldukça başka yerlere gitti. Bunu hiç beğenmedi Muhafazakar Parti. Şimdi de işte ilginç bir yarışın içinde hangimiz daha ağır ve nereden yüklensek diye. Evet, şimdi bütün bunlardan sonra ben başka farklı bir e, konuya geçiyorum. Aynen girişte söylediğim gibi göçmenlik, ne umduk ne bulduk diyebileceğim sevgili karşımda şimdi sevgili Fuat Tuaç var. Fuat, hoş geldin yayınımıza. Ah, Lucie, je ne peux pas voir sa tête. Il faut changer un petit peu.
OK.
Oui, ça sera très bien. Oui, c'est bon.
C'est mieux comme ça?
C'est bon.
OK.
Oui, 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 merci. <laughs> Evet, teknik zorlukları ama hemen her şeyi online aşıyoruz değil mi?
Parfait.
Fuat, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi ne umduk ne bulduk dedik. Ee, seyircilerimize senin bir iki şarkını dinleteceğim ama bu şarkıları dinletirken de asıl bunun arkasında bir göçmenin derdi var. Yani hani göçmen toplum Kanada'da dolayısıyla aslında bu açıdan dertli bir toplum değil mi? Kendi dertleri olan bir toplum. Bu derdini yazabilmek e, sanata tabii ki çok fazlasıyla aktarılıyor. Ee, sen de bir sanatçı olarak hem bir e, müzisyen, bir jazz vokalisti olarak bir de eline kalemi kağıdı aldın. Bu e, derdini, yani göçmenin derdini yazdın. Notalara döktün. Ortaya da da göçmenin şarkısı çıktı. Ee, bunu birazcık seninle konuşmak isteyeceğim. Nasıl çıktı, neden çıktı ve diyorum ki kim dinlesin bu şarkıyı? Ama istersen ilk başta şöyle bir e, yirmi otuz saniye seyircilerimizle bu e, göçmeni bir paylaşayım mı? Ne dersin?
Tabii ki.
You came into this country with high hopes and dreams. Soon then it just turned out nothing is what it seems. Lost in a winter wonderland.
Şimdi Fuat, <laughs> bu şarkının devamını senin sözlerin başladığı yerde hafiften aldım ama e, bu şarkıyı dinleyenler ne duyacaklar sözlerde? Ne yazdın hepsini dinleyenler?
Bu şarkı temel olaraktan bir göçmenin yaşadığı duygularla alakalı. Yani ne umduk, ne bulduk. E, hepimiz tabii ki büyük hayallerle geldik Kanada'ya ama burası da kendi e, sorunlarıyla boğuşan bir ülke. Bunu unutmamak gerekiyor. E, her göçmenin beklentisi, hepimiz kalifiye insanlarız, entelektüeliz, birkaç üniversite bitirdik, birkaç lisan konuşuyoruz. Kırmızı halıyla bizi karşılayacaklar bir düşüncesi, bir toz pembe hayal var. Ama bu gerçek değil. Buraya geldiğiniz zaman Kanada eğitiminiz yoksa, Kanada'da eğitim almadıysanız ya da Kanada e, tecrübeniz yoksa, yani bir Kanada'da çalışmadıysanız, Kanada'daki bir şirkette bile çalışsanız bu farklı. E, Türkiye'deki bir Kanada şirketinde çalışmak bile sayılmıyor. Bunları kaleme dökmek istedim. Çünkü benim için hiç kolay olmadı bugünlere gelebilmek. Burada caz müziğini yapabilmek, yani buranın geleneksel müziğini yapabilmek, ona Türk ezgilerini de katarak yapabilmek daha da zor bir iş. Yani benim birçok e, camdan tavana çarptım diyebilirim ama artık kendimi kabul ettirdim. Bu da ikinci albüm ve çok ciddi bir çalışma var ve kendi bestelerimden oluşan bir albüm. Albümün adını da Göçmen'den başka bir şey koyamadım. Çünkü bana en yakın gelen isim o oldu.
Ee, şimdi bir şey rica edeceğim. Bir saniye, ben şu ekranı bir değiştirdiğimde bir de doğru arada da hemen geçip bir saniye şu güzel videoları bir arada sen konuşurken dinletebilmek istiyorum da hop bir dakika. Heh, tamam. Çünkü e, bir de seni hemen ekrana alıyorum. Şimdi Fuat, burada ben şöyle bir başlık attım. Göçmenliğin şarkısını göçmemiş olan dinlesin diye. Aslında çünkü sen bir dert anlatıyorsun burada. Ne dersin, doğru mu bu? Dinleyebilirler mi? Yani biz bize dinlemeyeceğiz herhalde bu şarkıyı.
Tabii ki yani herkesin dinlemesine açık ama tabii ki göçmenin derdini göçmüş olan, yani ülkesini terk edip de başka bir yerde kendini sıfırdan var etmeye çalışan en iyi anlayabilir.
Came into this country with high hopes and dreams. Soon then it just turned out nothing is what it's. Lost in a winter wonderland, don't know where to go.
Çünkü bu yaşanmadan çok anlay- anlaşılabilen bir sıkıntı ya da bir mücadele bana göre değil.
Follow the faintest beam. Maybe Would know you're an immigrant.
Ee, önce, öz-, öncelikle yani öne ne çıktığını düşünüyorsun?
You should know it's your dreams, man.
Çünkü bu konuda ilk seninle konuştuğumuzda hani, e, biraz tabii pandemi de işin içinde vardı.
Go out and follow.
Yani hangi duyguları öne çıkarttın? Hangi zorluklar, hangi dertler en baskın oldu?
You're an immigrant. What's there to show?
E, öncelikle tabii ki her ülkede olduğu gibi bir ayrımcılık ve kendi bu doğma büyüme Kanadalı olan insanların daha öncelikli, e, bir hizmetlere ulaştığını fark ettim.
Talented and
E, lisan bilmenin yetmediğini, kültürü bi-, bilmek, anlamak ve özümsemek gerektiğini anladım. E, yani bu kültürde, bu kültüre kendini, e, uygulayabilmek, adapte edebilmenin ne kadar önemli olduğunu anladım.
Asla unutamam gözlerinin rengini.
Tabii ki öne çıkan duygularsa yalnızlık, e, sıla, gurbette olabilmek, iki kültürün arasında kalmak bir süre, arafta olmak yani.
Gözlerinde gördüm o dingin denizi. Sularında yüzdüm, sahilinde yürüdüm, öyle açıldı
Çünkü iki birbirine taban tabana zıt, e, kültürden bahsediyoruz.
tüm kendimi.
Biri Kuzey Amerika kültürü, diğeri ise Akdeniz kültürü, yani bizim kültürümüz. Sıcakkanlı olabilmek, spontane olabilmek, plan yapmamak, bununla gurur duymak. Burada ise dakik olmak, her şeyi planlamak, arkadaşınızla içtiğiniz kahvenin bile planlanması gerekiyor.
Kind. People say be kind.
Yani temel başlıklar adaptasyon zorluğu, mücadele, kendini kabul etme, kendindeki değişimi gözlemleme ve kendindeki değişimle de barışma.
E, bak mesela, e, sen bütün bunları anlatırken senin o video klip, kliplerinden paylaştıklarımız şeyleri gösterirken orada mesela neşeli insanlar da var, tamam mı? Hani gülen insanlar da var. Onlar da göçmenler, senin bu dertleri olan göçmenlerinden ama bir noktada gülmeyi de başarıyorlar. Bunu neyle yapıyorlar?
Tabii ki.
<laughs> Hani sanatla yapıyorlar ama bir de, e, ha, hangi duygularla? Yani özellikle niye, e, oranın içerisine ağlayan ya da hüzünlü, e, görüntüleri değil de o gülen insanları koymayı tercih ettin?
Çünkü her şeye rağmen, e, göçmenlik insana çok şey katıyor. Göçmenlik müthiş bir zenginlik. Gerek duygusal anlamda, gerekse kişisel duygu insana çok şey katıyor. En büyük zenginlik. Bu, bu, bu konuda tabii ki kahkahalarla gülmemiz ve kendimizle çok gurur duymamız gerekiyor. Çünkü her iki kültürün de en güzel taraflarını alabiliyorsak bu bizi çok mükemmelleştiren bir şey. Bununla gurur duymamız ve hep gülmemiz gerekiyor. O yüzden
Peki Fuat, şu, e, bunun, bununla, bu albümle birlikte kimlere ulaşabileceğini düşünüyorsun? Yani müzik piyasasına bak, vesaireye bak, bir göçmen olarak o piyasada da yer almaya çalışacaksın. Ee, nasıl ulaşabileceğin ve gerçekten göçmen olmayana dinletebilecek misin bu şarkıları?
ben dinletebileceğime inanıyorum. Çünkü bu sefer çok ciddi bir takımla çalışıyorum. Ee, Hepimiz yetenekliyiz ve yetenekli olmak maalesef ki başarılı olmak anlamına gelmiyor. Çok, e, yani bir sanatçının aynı zamanda da bir iş insanı olması gerekiyor ve bu konuda da çok ciddi bir ekiple çalışması gerekiyor. Çünkü kendinizi pazarlamanız mümkün değil bir sanatçı olaraktan. Bir noktada tıkanıyorsunuz. Pazarlığı, yani sizin marketinginizi bir üçüncü, yani bir ajanın, bir menajerin yap- yapması gerekiyor. Ben en en temelde bunu anladım. Çünkü özellikle de festivallerle ve diğer, e, mekan sahipleriyle olan, e, ilişkinizde mutlaka araya bir üçüncü kişiyi koymanız gerekiyor. Kime ulaşacağım derken ilk ulaşmak istediğim, e, göçmenler. Onlara ulaştığımı bile düşünüyorum. Her dinleyen göçmen, aa bu şarkı beni anlatıyor diyor. İkincisi olarak, ikinci olarak da tabii ki Kanadalılara bunları, doğma büyüme buralı olanlara da anlatmak istiyorum. Çünkü, e, bizim yaşadıklarımızı da birazcık anlamalarını rica ediyorum. Ben gerekli kitleye ulaşabileceğime inanıyorum bu sebeplerden ötürü.
O zaman e, sana şu soruyu soraraktan birazcık şey dışına çıkacağız ama bir başlık olarak da hemen onu göstermek istiyorum. Öyle gidelim. Müzisyenler için Kanada'da kapılar nasıl açılır? Bununla ilgili hem tecrübelerinden, bunca yıllık tecrüben var. Ondan sonra oradan yola çıkarak e, bir şeyleri ne anlatmak istersin? Bu konuda yürümek isteyen özellikle gençlere nasıl bir tavsiye vermek istersin?
Tabii ki, e, kapıları açmak istiyorsanız öncelikle insanları tanımanız, yani networking yapmanız, çevrenizi geliştirmeniz gerekiyor. Açık sahnelere katılmanız ve orada kendinizi kanıtlamanız gerekiyor. Çok iyi bir takım oyuncusu olmanız gerekli. Bir müzisyenin diva olmaya hakkı, hakkı yok çünkü. Buna bak, aslına bakarsanız göçmenlikle çok benzeşen tarafları var. Nasıl bir göçmenin çekingen olmaya hakkı yok? Çünkü biz diyemeyiz ben Boğaziçi mezunuyum, alın beni işe. Bakın çok da iyi İngilizce konuşuyorum. Kendinizi kabul ettirmeniz gerekiyor. Onlara ulaşmaya çalışmanız gerekiyor. Müzisyen için de aynı şey geçerli. Ne kadar iyi müzisyen olursa, olursanız olun. Kanada'da zaten çok çok iyi müzisyenler var. Kendinizi kanıtlayabilmeniz için konserlere gitmeniz, açık sahnelere gitmeniz, atak olmanız. Ben de bunu yapıyorum. Bar, bar sahiplerine ya da mekan sahiplerine e, kendinizi pazarlamanız gerekiyor. Bunu daha önce e, anlatmıştım sanırım. Örneğin e, internet şifresini aldım e, ilgili mekanın. Mekan sahibiyle konuşuyordum. Dedim ki burada ben e, sahne almak istiyorum. Tamam, bana bir e-mail gönder dedi. Ben de onun üzerine internet şifresini istedim. Adam şaşkınlıkla bana verdi. Daha sonra hemen e-mail attım telefonumda. E-mail geldi, şimdi lütfen okuyun dedi. Ve ilk e, konserimi ben bu şekilde ayarladım. Dolayısıyla atak olabilmek, çevre yapabilmek, müzisyenlerle arkadaş olabilmek, onlara destek vermek, bunlar en temel anahtarlar.
Ve zaten yani umutsuzluğa da da gerek yok diyorsun. Çünkü senin ben şeyini hatırlatmak istiyorum. Geçmişte hani böyle müzisyenlik tarafına aslında bir müzisyen olup üstelik de Kanada'ya bir müzisyen olarak gelmedin ama Kanada'da e, bir şekilde hayallerinin peşinden koşmanın yolunu seçtin, değil mi? Hayalinin peşinden koşan göçmen oldun.
Tabii ki, evet.
Onu da küçücük bir anlatırsan öyle e, bunun da o kadar e, imkansız olmadığını daha da iyi anlasın özellikle izleyicilerimiz.
Lost in a winter wonderland, don't know where to go.
Asla imkansız değil. Zaten burası hele Toronto fırsatlar şehri.
Follow the famous fable
Yani burada başarılı olmamak için hiçbir sebep yok. Yalnız ve yalnız tabii ki doğru reçeteyi, doğru yolu, e, seçmek gerekiyor.
You're an immigrant, you should know.
Evet, senin de söylediğin gibi Türkiye'deki başarılı avukatlık yaşantısını bırakaraktan burada müzik okuluna geldim, geldim, müzik okudum.
It's your dreams, man, go out and follow. You're an immigrant, what's there to show?
Daha sonra da, e, hayallerimi gerçekleştirdim.
Talent and instincts hide them under snow.
Gerçekten de şu anda müzik yapıyorum. Hayatımın merkezine bunu oturtmayı başardım.
Gone with peace and your past life, let a new person roam.
Bir hayali gerçekleştirdim. Bu nedenle de, e, her şey mümkün.
Çok teşekkür ederim. Peki son olarak e, nasıl ulaşacaklar bu şarkılara? Nereden alacaklar albümleri ve hani pandemi döneminde müzikle, sanatla uğraşan insanların da çok büyük hani sıkıntılar çekti bu dönemin ardından bu birazcık mesela sana, seninle çalışan ekiplere vesaireye de e, hani bir rahatlama sağlayacak mı? Bunun için nasıl desteklenmen gerekiyor?
E, artık özellikle de pandemi döneminde sosyal medya diyorum ve nokta. E, her, her türlü dijital platform ve sosyal medya üzerinden Fuat Tuaç diye arayarak ve beni izleyerek bana en çok desteği bu şekilde <clears throat> verebilirsiniz. Çünkü bütün duyuruları internet üzerinden yap-, yapıyorum. Sosyal, sosyal medya platformları üzerinden.
Çok teşekkürler. Albümün yolu açık olsun istiyorum. Senin yolun açık olsun istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ve sevgili izleyiciler, gerçekten hani e, Türkiye'den köklerini buraya getirmiş, yaşamlarını buraya getirmiş ama burada üreten insanları, hikayelerini ve ürettikleri her şeyi bu ekrandan sizinle paylaşmayı çok önemsiyorum.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim Fuat. Yolun açık olsun.
Çok teşekkürler.
Eee Gerçekten önemsiyorum. Bu yüzden de paylaşmaya da devam edeceğim bütün bu hikayeleri. Hani sanat yaşam damarımız. Hele ki göçmen bir toplumun içinde onu üretebilmek, bazen işte sanatı hani böyle kışkırtan, arkasından yaratıcılığı kışkırtan, belki de kamçılayan acıdır, sorunlardır, özlemdir. Bütün bunları bir araya getirdiğiniz zaman e, belki de çok daha parlak, çok daha üretken sanatçılar olabiliyorsunuz. Bu ekran bütün bu sanatçılara açık. Fuat'ın de, Fuat Tuaç'ın da bu yeni albümle yolunun açık olmasını çok istiyorum. Çünkü çok önemli bir derdi de notalara, sözlere döktü. Belki sizler de kendinizi bulacaksınız. Ama ben gene de altta yazdığım başlığın arkasında duruyorum. Bu göçmenin şarkısını aslında göçmemiş olanın dinlemesi lazım ki e, kendini inclusive, tamamen e, birlikte olmak, birbirini anladığını anlayan toplum olma iddiasındaki Kanada gerçekten bu iddiasının karşılığını bu anlayışla verebilsin. Ne dersiniz? Haydi yeniden görüşünceye kadar Esen kalın, sağlıcakla kalın diyorum.